Ne istiyorsun?
Hadi hadi. Siz ikiniz dışarıda kalın. Ambar, samanlık her deliğe bakılacak. Hadi. Nerede o?
Kim?
Ben bu adama laf anlatamıyorum ana. Söyle nerede?
Ne yapıyorsun sen ya?
Senin kuyruk sallamana dayanamadı ha? Siz de bu zilinin peşinden onun peşinden gidiyorsunuz. Rezillik diz boyu.
Necla, kendine gel, çirkefleşme.
Çık evimden. Hadi defol.
Baba! Bırak! Hepiniz delirmişsiniz. Artık hiç şüphem kalmadı. Hepiniz delirmişsiniz.
Sana ne be? Akıllı olan sen misin katil?
Sustur şunu.
Dışarı çıkartayım abi.
Herkesi nasıl susturuyorsun öyle? Hadi!
Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Bırak!
Sen... Sen benim kızım değilsin. Sen Necla değilsin. Defol. Defol!
Necla, ne yapıyorsun sen? Ha? Kurban olayım, ne yapıyorsun?
Yukarıda kimse yok evet, sadece o ihtiyar. Başka kimse yok.
Ulan, ulan delirteceksiniz beni. Nerede o? Ulan biri bana bir şey söylesin. Asker nerede? Jandarma nerede? Söyleyin lan!
Hadi ulan hadi koş! Bence kesin Osman Kanat'la ilgili bir mevzu var emmoğlu.
Yüzde yüz on yani. On baş oranı doğru bir şey söyledin, aferin.
Vallahi bence de öyle.
Olsun ya. Hele bir gidip görek de.
Ya ben kaç kez konuştum onunla. Bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Ben konuşuyorum ama havaya havaya.
Bence Osman Kanat'a kızı vermediler. O da kayınpederi rehin aldı.
Çüş. Bismillah.
F- Fatma? Fatma öyle şey şey bakıyorsun sen. İçim ürperi veriyor. Ne oluyor Fatma? Allah Allah. Kurbana bakar gibi. Yapma Fatma.
Seni de çok üzüyorum emme.
Ü- üzüyorsun tabii ya, üzüyorsun tabii. Bilmiyorum gari, bakalım bunu nasıl telafi edebileceksin.
Bazı düşünüyorum da İbrahim. Çok mu konuşuyorum? Oğlumun hukukunu mu çiğniyorum diyorum. Allah şahit.
Bunun kafasına bir şey mi düştü? Hayırlısı bakayım. Ee?
Yuva yıkan olmaz derler.
Ha.
Yuvaya mani olan da olmaz. Fatma diyorum kendi kendime. Oğlunun hayırlı bir kısmeti var da. Eğer sen mani oluyorsan, ruzu mahşerde nasıl hesap vereceksin diyorum.
Tabii, tabii. Büyük vebal, büyük vebal.
Emme ben haklıyım.
Yine başladık.
İbrahim,
Evet.
terörist bacısı tüfeğini elinden atar mı?
Atmaz herhalde.
Ee,
Ee?
benim derdim guru gayrılık taslamak değil İbrahim. Ben yavrumun canından endişe ediyorum, canından. Oh Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan içi yavrusunu yılanla aynı çuvala sokar mı? Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Biri artık bana bir şey söylesin. Ulan çıldırtacaksınız beni. Sen nereye?
Çocuğa bakacağım.
Abla. Yapma.
Çık lan! Çık dışarı! Buradan çıkabileceğini mi zannettin sen ha?
Eğer ben gidersem kardeşin de benimle beraber gelir.
Ben bu numaraları yemem.
Necla sakin, sakin.
Bu adamı vururum. Hiç şakam yok. Anlıyor musun lan?
Ben sana bir şaka yapacağım ama. Necla!
Necla gözünü seveyim sakin.
Necla.
Sakın! Sakın yine vaaza başlama.
Şimdi buradan gidiyorum. Ağır ağır. En ufak bir hareketinde onu vururum.
Necla gözünü seveyim. Necla.
Tekrar görüşeceğiz. O zaman Nihan'a vuran kolu kopartıp senin önüne atacağım.
Vurun lan!
Abla! Abla ne yapıyorsun? Beni mi vuracaksın ha? Ha?
Fena mı olur? Şehir eylemi ihanetini de böylece ödemiş olursun ha? Ne dersin? İşin bitti lan senin. İşin bitti!
Kızım zaten anasız. Şimdi dayısız mı kalsın? Necla. Bu senin kızın.
Ne?
Necla. Bu senin kızın. Ağırlık canıma yetti. Sen bebeğini kaybetmedin. Ben onu aldım. Bu senin kızın Necla. Bu senin kızın.
Saçmalama.
Çıkma ona! Gir içeri!
Saçmalama.
Köprü narlıktır lele. Aman dile dile le, dile le le. Güzellik bir varlıktır le. Öldüm dile dile le, dile le.
Fazla sıkmadım değil mi?
Yok abi yok.
Senin için de zor tabii. Sonuçta kardeşim.
Ne bileyim Osman ya. Yani bu hayatta var ya nerede bir tane kazık varsa getirip bizim karşımıza dikiyor arkadaş ya. Böyle bir şey yok ya. Öyle abi.